Biliyorsunuz yerel seçimler yaklaşıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin şu anki faaliyetlerinden memnun musunuz?
Vallahi tam olarak memnun değilim ama yine bu hepsinden iyidir diyorum.
Bir değişim olsa değişeceğini düşünüyor musunuz?
Fikri Sağlar olsun. Canı gönülde koştururum bu sakat halimle. Fikri Sağlar'a versinler. Büyükşehir CHP yani. Öbürleri de bilmiyorum. Öbürleri başka partileri de soruyor musun? Büyükşehir'de. Öbür daha MHP'ye verilmiş bura. MHP, AK Parti MHP'yi destekleyecek. Burayla Manisa'yı. MHP'nin adayı daha kesin değil, Büyükşehir adayı. Ama CHP'ninki herhalde Vahap Seçer olacak.
Peki bu bölgenin işleyişinden memnun musunuz? Toroslar bölgesinin.
Akdeniz'de biz hiç memnun değiliz kızım. Gitmiş çocukların yüzmeyi falan sevmediği Çay Mahallesi'ne gitmiş, bizim Kürtlerin oylarını almak için gitmiş yüzme havuzu yapmış, aş evi açmış. Ya bu kadar akılsız mıyız yani aş evi için çocuklara bilmem yüzme havuzu yapmış, bilmem ne yapmış. Mehmet Mustafa Gültak. İstediğine yardım veriyorlar, istediğini ihya ediyorlar, istediğine istediğini gönderiyorlar. Ha şimdi o da gitti yani, onun da dönemi bitti. Yerine kim olur bilmiyorum, kendisi olacak belki.
Yani burada bir değişim istiyorsun.
Ben değişim istiyorum onda da. Burada da pırlanta gibi insanlar var. Benim partim değil ama orada da iyi aday olan ismen duyduğum insanlar da var. Onlar daha iyi olur diyorum.
Peki bu değişimin o zaman yeni güzel şeyler getireceğini düşünüyorsunuz, doğru mu?
Onu düşünüyorum işte. Yeni şeyler geleceğini düşünüyorum yani. Bir yenilik yani. Gençlik gelsin. Senin gibi gençlik gelsin. Meclise %50 kadın olsun. Değil mi? Sen de bir bayansın. Meclislerde %50 kadın zorlanacak yani. Bundan sonra olma, önümüzdeki seçimde mecbur verecekler yani. %50 kadın olmasa onlar seçimleri artık kazanamaz. Çünkü kadınlar artık saflarını sağlamlaştırırlar ve mücadele veriyorlar. E ben istiyorum şu an CHP'de, ben CHP'ye oy vereceğim. Bu kadar ilçe var. En az 2-3 tanesi bayan kadın belediye başkanı adayı olsun. %50 meclis üyesi kadın olsun. Gençlik olsun. Gençlik ve kadın. Tamam kızım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Gelecek aynı değiştirmeyecek daha da insanları
İstenilen zaten dışarıdan dedikleri gibi boş. Biz kendi oyumuzu kullanacağız arkadaşlar.